Merhaba arkadaşlar, ben Eren, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Master 3 üstünde maçlara devam edeceğiz. Biraz tilt oldum. 10.900'düm en son. 10.490'a kadar düştüm. Şu an dünyada 297. Türkiye'de de 12.yiz. Hemen maçlara geçelim. Evet, maç bulduk. İlk pick rakibe geldi. Şöyle haritayı göstereyim. Mina ve Meeple banlamamız lazım. Meeple ben banlayacağım. Bizim adam da Meeple banlıyordu. Neyse tamam, o da Mina banlasın. Diğer adam ban yapmayacak herhalde. Bu arada arkadaşlar ben şey demiştim. Canlı yayın yapmak için 1000 abone olmam gerekiyor falan demiştim ama o 2 yıl önce varmış ya. Önceden varmış. Sonradan onu değiştirmişler. O yüzden yayın yaptım hatta bugün. Ona da katılanlar olmuştur aranızda. Canlı yayınları ve arkadaşlar yeni attığım videoları kaçırmamak için bildirimleri açarsanız güzel olur. Sevinirim. Neyse maça dönelim. Janet açık. Raf açık. Bu Raf alsın. Ben Janet'ı alayım. Baya güzel olur. Raf önerelim. Raf nerede? Raf'ın enderliği neydi ya? Ya of, <laughs> ben bulana kadar adam gitti. Mo aldı. Neyse. Janet nerede? Janet'ı alalım biz. Onun dışında bir şey daha diyecektim ama unuttum. Neyse. Ha arkadaşlar şey diyecektim. Yeni dengeleme gelmiş oyuna. Mina'ya, Kaze'ye falan nerf gelmiş. Biraz. Ama çok da fark etmemiş. Yani Kaze'nin nerf'ü bayağı fark etmiş. Kaze kötü olmuş. Ama Mina hala çok güçlü. Yani oyunun en güçlü karakterlerinden. Zaten aksesuarı aşırı güçlü. O yüzden normal. Bu arada rakip Max aldı. Max Cordelius. Tamam. Son pick bizde. Mortis. Ne alaka ya? Tamam, bu bence Ash alsın. Chester mı? Oğlum Chester güzelmiş. Vazgeçtim. Önermeyeceğim Ash'i. Chester beğendim. Gerçi Ash ne yapayım? Ama yok ya. Tamam, Chester alsın. Böyle kit falan da alabilir aslında. Ama güzel. Chester bayağı güzel bence. Ya Chester çok oynanmadığı için benim aklıma gelmedi ama adam gösterince dedim hani alsın, bayağı güzel karakter. Bizim build'imiz böyle. Zaten başka gear'ım yok benim. Yıldız gücü aksesuar hep aynı oynanıyor Janet'ta. Ya bunlar bol bol bizi öldürmeye çalışacak arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı var. Chester'la bizim beraber durmamız lazım. Ya bizi koruması lazım Chester'ın. Onun dışında bir diyeceğim yok. Yok orada Yusuf. Tamam, Mortis o yemez ya. Onu öyle ölmem. Sadece bir vuruş verdik. Kötü değil.
Bizim adam öldü. Biraz agresif oynadı. Ama içeri girdi. Ona yapacak bir şey yok. Şu elması alayım. Şöyle kaçtım. Biraz riskli oynadım ama aksesuarıma güvendim orada. Ultim de var zaten. Şu an ölmem. Şuna vuralım beraber. Çok iyisin bu. Hayır hayır. Onu öldürelim hemen. Tamam, güzel. Ama ultim yok artık. Elmasları bıraktı. Tamam. Bıraktıysa alırız yani. Sıkıntı yok. Şöyle vuralım. Şu adama. Ya onu boş ver. Şimdi tam pozisyonu çok kaybettiniz Mortis'i kovalarken. Şöyle 3 vurdum. Tamam, onu hallederler orada. Ne yapıyorum Mortis? Oğlum nasıl? Bizim adam nasıl öldü orada? Üf, kötü oldu. Elması vardı onun biraz. Şu aksesuarımı hazır basacağım. Ya bana değdiremedin ki zaten. Ya Mortis. Mortis çok da iyi oynamıyor arkadaşlar. Hani böyle direkt Mortis'i çekti falan ama hani öyle Mortis'i çekiyorsan böyle oynamayacaksın kanka. Taşıyacaksın bu maçı. Neyse şöyle gözlük atalım. Mortis de belki tanıdıktır. <laughs> Şimdi öyle konuşuyoruz ama. Adam bize hiper attı. Ben ne yaptım? Allah Allah. Neyse. Rahat bir maç oldu. Ya Mo'nun yanına Janet arkadaşlar bayağı iyi oluyor. Çünkü Mo'yu antileyen karakterler Janet'ı öldüremiyor genelde. O yüzden Janet zaten elmas kapmacanın da en iyi mitlerinden olduğundan dolayı rahat bir maç geçiriyoruz şu anda. Sadece işte biraz dikkatli olmamız lazım bizim oynarken. Neyse ki Janet bizde. Oğlum adam burada, görmedin mi? Lan nasıl? Ha, orada değil miymiş? Geri mi gitmiş? Ben adam orada sandım. Cordelius içeri girdi. Şu an pozisyonumuz biraz kötü. Beni aldı. Abi hayır. Ya tamam, bir tane vurdum, o gözükecek. Arkadaşlar şey için o kadar vurmaya çalıştım. Çünkü hani görüş şeyimiz var ya. Oğlum beni bir sal ya. Hani şu görüş cihırından dolayı adam bir tane vurursam hani benim adamlar da onu görecekti. O yüzden böyle o kadar ısrarcı oldum. Diyeyim. Öyle işte. Mortis ne yapıyor ya? Ya ben Mortis'i pek beğenmedim arkadaşlar. Kimse artık. Tamam, güzel ulti attı. Bu sefer güzel oynadı. Chester onu öldürecek. Biz çok kaşınmayalım, böyle geride duralım. Şimdi Cordelius'un da hiperi var. Bizi öldürmesin. Böyle ileride bir yerde. Hani geride ölelim. Elmaslarımız gitmesin. Bana ulti lazım ya. Tek aksesuar çok da güvende hissettirmiyor. Bir ulti güzel olur.
Tamam, güzel. Mortis enayilik yaptı. Ama bizim şeyi aldı bu. Ay öleceğim. Atayım şeyi. Ulti atayım. Canımızdan kıymetli değil yani. Zaten kill de aldık. Eyvah, dur geri gideyim. Aksesuar yok, aksesuar yok. Tamam. Bize gelmedi. Hiper ulti atacak, o sıkıntı biraz. Oha, ne oluyor? Oğlum bizimkiler bir anda attılar her şeyi. Bir elmas daha lazım. Bir elmas abi, onu alamam. Alırım aslında şöyle de. Yok, ulti yok abi. Şey oldu ya, elmaslar sıkıntı oldu. Şöyle geriye dönelim. Mermimiz yok. Mermi de olması lazım. Tam bir tane vurdum ona. Ama Mortis'in hiper ultisi var. Benim şeyim yok. Ultim yok. Çok sıkıntı şu an. Onu ben alayım. Tamam, aksesuar atarım da. Aksesuar yetmez ondan kaçmaya. Acil ulti lazım. Bana acil ulti lazım. Cordelius'tan da korkuyorum. Eyvah. Of, kestim. Tam çok iyi oynadık. Cordelius'u kestiğimiz için kazanacağız bu arada. Gerçi Mortis'in şeyi vardı değil mi? Hemen hazır bekleyelim. Dur git. Tamam, ölmedim. Bizimki ölecek. Oy tamam. Son anda yendik. Bayağı çekişmeliydi. O sonunda 12 olmuşlar. Mortis'e like atalım arkadaşlar. 71 lira geldi. Güzel, 1561. Dünya sıralamasına bakalım. 265.yiz. Bir sonraki maça geçelim. Arkadaşlar maç bulduk. Bu harita geldi. Şöyle göstereyim. İlk pick bizde. O yüzden ban yapmamız lazım da. Chuck banladım ya. İlk pick bizde ama Chuck banladım çünkü bizimkiler de banlamış. Neyse. Rakip de banlamış zaten. Angelo banlı. Oğlum ne yapıyorsun? Ya ilk pick Piper alınmaz arkadaşlar. İlk pick Piper'ı şu haritada alıyorsanız eğer hani oyun bilginizi biraz sorgulayın. Öf, rakip antileyecek bizi şu an büyük ihtimalle. Bakalım ama. En azından Lily'yi banlamış. Raf mı? Oğlum ne alaka Raf ya? Raf ne alaka? Bizim adam Kazı öneriyor. Niye bilmiyorum. Ne düşünüyor bilmiyorum ama Amber Kazı beğendim bu arada. Amber Kazı güzelmiş. Carl aldıysan Kazı alamam. Amber alacağım mecburen. Tamam. Ya Raf almaları kötü oldu bu arada. Raf almasalardı büyük ihtimal biraz sorun yaşayacaktık ama şu an iyiyiz. Bir de adam Piper'a bel aldı. Oğlum anlamadım. Bu nasıl maç? Piper'a bel mi alınır? Gözünü seveyim. Ya rakibin yapacağı şey... Oo, bu arada Miko aldılar. Diğer akşam yorumlarda bir tane adam var arkadaşlar. Sürekli diyor ki burada Miko alınır, burada Miko alınır, burada Miko niye almadınız, Miko olsa kazanırdınız falan diyor. Şimdi onun için gelsin bu maç. Evet, karşıda Miko var.
Rafla ben almışlar. Ya bizde RT olsa tabii Mico'yu daha kolay ederiz de. Neyse. Amber da iyi savunur. Şöyle, ama Carl'ın biraz iyi oynaması lazım. Şu adamı şöyle sıkıştıralım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mico çok iş yaptı. Biz savunacağız yani. Ben buradan çıkmam ki. Bakın arkadaşlar Mico ne kadar iş yapıyor. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar iyi bir karakter. Şöyle. Bakalım şurada. Oo, Mico'ya bak neler yaptı lan. Oğlum var ya, rakip Mico almasa kesin kazanırdık. Tüh. Şöyle yakalım onu da. Kalkan kırılsın. Bizimki kırmış zaten. Ben boşuna yaktım. Neyse. Şöyle biraz mermilerimizi boşaltalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Mico'yu bu yüzden almayacaksınız. Yani yorumlarda yazıyorum, anlamıyorsunuz. Anlamıyorsunuz derken kişi yazıyor gerçi. Mico niye almadın, Mico niye almadın diye. İşte Mico çok iyi değil mi? Mico'yla işte vuruyorum, herkesi öldürüyorum falan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kimseyi öldüremiyor. Kimseye de vurduğu yok. Hani kasaya geldi bir vurdu, onu da ultisi yüzünden. Ultisi gelmese onu da vuramaz yani. Onu da vurdurmam. Gidin abi siz gidin, beni bırakın Mico'ya. Sıkıntı yok. Bak bak, ooo Mico ne yaptın be? Helal lan sana oğlum var ya, Mico ne iş yaptı be. Helal lan Mico sana. Oğlum büyük oyuncusun ha. Oo Mico, ooo helal lan Mico ya. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bunu da böyle göstermiş oldum. Güzel denk geldi. Mico alan rakip. Arkadaşlar Amber, Crow varsa şu Mico olmaz. Hani RT açıksa Mico olmaz. Bu karakterler varken alınmaz. Yani dünyanın en iyi Mico'su da olsanız olmaz. Olmaz işte. Öyle yani görüyorsunuz zaten şu an. Bir şey anlatmama gerek yok. Anlatınca tam anlaşılmıyor herhalde. Uygulamalı gösteriş oldu. Şöyle yakalım bunları da. Tamam, güzel. Mico biraz Carl'la oynamaya başladı. Hani ulti falan kasmaya çalışıyor ondan da. Carl da enayi değil. Şöyle Mico'ya vurmadan Mico'yu öldürdüm bu arada. Yani full bele vurdum. Öyle Mico kendi kendine öldü. Çünkü berbat bir karakter. Şöyle yukarı çıkalım. Atmayacağım ulti tabii ki. Niye atayım? Zıplayacak zaten.
Tamam, Miko vuruyor şu an ama ölecek. Ya Raf aynen. Aynen vurursun. Ya gördüğünüz gibi Miko sadece ultisi geldiğinde vurdu. Onun dışında hiçbir şey vuramadı. Ultisini almak için de hepimizi fitliyor. Piper o aksesuar. Gözünü seveyim o ne? Miko'yu yine öldürdüm. Şöyle dodge'layalım. Raf'ı öldürebilir miyim? Yok. Kaçmak için hiper attı ama benden. Tamam, öldük bu sefer. Miko iş yaptı sonunda. Helal olsun Miko'ya. Büyük oyuncu ya. Oo, çok çok iyisin lan. Helal olsun ya Miko'ya. Şöyle arkadaşlar birazdan hiperimi atayım. Hepsi de burada enayi gibi yansınlar. Yanın oğlum, yan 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 yan. Bir tane daha geldi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi herkes de Miko'ya vurdu. Bize beleş win verdi. Şöyle hemen like atalım Miko'ya. 92 lira geldi. Bu arada arkadaşlar yok o Miko oynamayı bilmiyordu, bilseydi kaybederdiniz falan derseniz. Yani bu adam oynamayı biliyordur bence. Bu kadar çıkmış. 10.653 olduk. Dünyada 233. Türkiye 9.'uyuz. Hemen son maçımıza girelim. Evet arkadaşlar, maç bulduk. Biraz kesmem gerekti banları falan. Şu haritayı göstereyim. Katmanlı kek. Mina banladık. Meeple banlı. Ben Oli banladım son pick almasınlar diye. İlk pickten de Jin aldık. Öyle yani söyledim artık. Rakip Squeak aldı. Çok iyi değil. Jin'e karşı çok iyi değil. Biraz erken aldılar onu. Onun dışında bakalım ne alacaklar ikinci pike. Bakalım. Arkadaşlar bir de şey diyeceğim. Deminki maçta biraz Miko'ya fazla sallamışım. Ama yani öyle Miko'nun en büyük hater'ı ben <laughs> falan değilim. Hani biraz öyle olmuş. Bir tane adam var arkadaşlar, böyle paragraf paragraf yazı yazıyor. Miko'yu savunuyor. O yüzden öyle oldu biraz. Neyse, çok önemli değil. Ya ben Brock alacağım. Şu an Brock bence güzel baya. Brock alsam adamlar Max alsa kaybeder miyiz? Onu bir dakika düşüneceğim. Max alsam, bize Juju öneriyor da. Ya hayır kanka ya, aman. Juju alınmaz burada. Max alalım. Max için yapalım. Arkadaşlar Juju niye almadım? Söyleyeyim. Rakip duvar kırıcı alır yani, niye alayım? Zaten rafları var. Duvarları kırıyor. Saçma olur.
Bakalım ne alacaklar. Max Legend güzel oluyor. Tam rakip Juju aldı. Çok da sıkıntı değil. Bence kazanırız. Kazanır mıyız ya? Ama böyle de dedik de. Bakalım. Juju'yu ben almadım çünkü yani son pick onlar da Raf da var zaten. Bir tane daha duvar kırıcı alırlar. Çok baskı yaparlar. Kaybederiz maçı. Bakalım. Karşıda Pro yok. Bizde de yok. Tamam, sıkıntı yok. Oynayalım. Şöyle yıldızı almaya çalış. Aa, gerçi bize Carl var. Ama Carl diğer aksesuar mı oynuyorsun? Carl diğer aksesuar. Ben yine de yıldızı alacağım. Bizim adam öldü. Ben şeyi getirirken. Tamam oyna Carl, hadi oyna kanka. Gerizekalı gibi hasar yemeseydin ne yapayım yani. O yıldızı almam lazım. Sen çünkü diğer aksesuarı oynamıyorsun. Beyinsiz ya. Bir de sanki benim suçummuş gibi. Aptal beyinsiz. Bütün hasarı ye. Ondan sonra tek squeak mermisine ölecek kadar hasar ye. Sonra gel bir de bana bu şey yap. Senin yüzünden öldüm diye vur. Aptal sen. Ya vallahi acayip tilt oldum. Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun? İyi fitliyorsun çocuğu ya. Bayağı güzel fitliyorsun çocuğu. Ya vallahi var ya. Arkadaşlar çok tilt oldum ya. O kadar 10.900'den zaten 9.900'e falan düştüm böyle adamlar yüzünden. Çok da hasar yemeyelim. Ultimiz gelecek birazdan. Jim Pool'una zaten kazanırız maçı. Carl ne yapıyor? Maşallah. Çok iyi oyuncu. Oo, kill olmuş lan. Adama tam sövüyordum. Kill olmuş. Çok iyi pull. Biz öleceğiz mi? Kaçalım hemen. Yıldızı bastım. Ne oluyor şu an orada? Ya o pul'u sen niye kaçırıyorsun ya? İyileşelim. Tamam, kazanabiliriz hala. Tamam, bizimki öldü. Tamam, o öldü. İşte ben sıkıştım ki. Abi yok ya. Öne geçiyoruz. Ölüyorlar. Yok. Cin de bir şey kaçırdı. Pul kaçırdı. Yapacak bir şey yok. Juju da sıkıntı oldu sahada ya. Ama zaten önde değildik. Adamlar baskı yaparken de. Ya bayağı kötü. Bizim Carl çok kötü oynuyor zaten. Dedi dislike falan atıyor. Kardeşim midden hasar yemeyeceksin o zaman. Allah'ım ya. Ne yapayım, yıldızı almayayım ya. Bak sen orada durduğun için ölmedin şimdi değil mi? Gerizekalı.
Ne yapıyorsun Carl? Abi o adam ölmezse var ya. Oğlum ya gerek abi Cin öldü şimdi de. Neyse tamam hala öndeyiz. Bizimkiler çok ölüyor be. Ya sıfır güven veriyorlar yani arkadaşlar takımımız. Niye herkes sağa geldi abi? Şu adamı bu kadar yani pozisyon niye veriyorsunuz? Abi ağlayacağım ya, yok kaybettik ya. Tamam Raf ölmüş. Şükür. Şu aksesuara tam yemeyelim o hasarı. Şükür şu pulu attı ama ya kazanacağız büyük ihtimal pulu attığı için. Ultim gelsin hadi. Bu adam bir anda böyle görünmez olup öldürmeye çalışabilir bizimkileri. Ama Carl ne yapıyor? Carl ölecek mi? Carl bir şeyler yapıyor da. Tam ölmüyormuş, sıkıntı yok. Ama o yukarıda ölebilir. Ölürse de kaybedeceğiz. Oğlum sen orada ne yapıyorsun? Hani ne işin var orada da? Neyse bizimki yine güzel bir full attı. Ha bizim Carl yani anlamıyorum ben yani niye böyle yapıyor? Tam hani kill alıyor. Kill almıyor değil de. Böyle oynanmaz ki. Safe oynamak lazım. Ben de öldüm. Cin ölmezse kazanacağız da o nasıl ölmesin? Oo, Carl son anda Juju abi çok saçma sapan bir maç oluyor şu an. 1-1 oldu da hani Allah'a emanet oynuyoruz yani. Carl ölüyor ölüyor. Birilerinin aksesuarıyla yakarsa öldürüyor, yakamazsa öldüremiyor. Yani Cin güzel pullar attı. Öyle yani garip bir maç oluyor şu an. Şöyle koşalım yine, biz yıldız almamız lazım. Yıldız benim abi. O yıldızı kaptırırsak zaten maçı kaybederiz. Bunların üzerine imkansız gitmemiz. Adamlar bize geliyor. Zar zor öldürüyoruz. Bu arada bizim Carl öldü. Helal olsun Carl'a. Ne yaptı yapacağını. Dislike'ını da attı. Reis ya. Büyük adamsın. Şöyle can dolduralım. Bir anda aksesuar attım arkadaşlar. Juju'yu öldüreceğim büyük ihtimalle. Öldüremedim. Oy ama bir canı var. Ölür yani burada. Güzel. Güzel ittirdik. Bizim adam ölmesin lütfen. Tamam ölmedi. Carl öldü. 7-7 tamam ama bir şekilde öne geçtik ve cin pulumuz var arkadaşlar. Yani nasıl oluyor bilmiyorum ama Allah yardım ediyor bize şu an. Lan ne yapıyorsun? Niye? Allah'ım ya Rabbim. Niye öyle bir şey yaptı?
Ya abi niye pulunu boşa atıyorsun? Ya arkadaşlar vallahi var ya. Lan ne bana vuruyorsun? Ben ne yapayım? Ben geri zekalı. Ya arkadaşlar bu video neyse böyle oldu artık, yapacak bir şey yok. Biraz sövdük. Çok da küfür de etmedim de yani geri zekalı falan dedim yani. Şuna hiperini bas, şunu öldür hadi. Tam bir kill lazım. Bunun pulu da var mı hiç bilmiyorum ki, direkt bomboş attığı için. Ha geldi lan pulu. Yeneriz belki, hadi gel. Çekmesi lazım hadi. Hadi ne olur. Hadi hadi. Al onu abi, bir canı vardı. Kaldı. Abi niye ultisini nereye attın? Of of. Bilmiyorum arkadaşlar. Eksi 125 yedim bir de şu maç. Neyse bu maç. Ya bu video böyle oldu arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ya, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.